Evet, hayırlı cumalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, şu anda arkadaşlar bayağı bir güzel bir yaz havası var. Şu anda ben de camideyim. Şöyle etrafı da göstereyim arkadaşlar. Evet. Evet, havalarımız bayağı ısındı arkadaşlar. Bugün de cuma günü. Cuma namazından sonra şöyle bahçeye çıktık. Evet, havalar da bayağı güzelleşti arkadaşlar. Şu anda İstanbul'da 25, hissedilen sıcaklık 27 derece. Evet, akşamki videoda inşallah arkadaşlar ayrıntıları sizlere aktaracağım. Hatta videomun başına da bu görüntüyü koyabilirim arkadaşlar. Evet, şöyle etrafı bir kez daha gösterelim arkadaşlar. Evet, ortalık yemyeşil arkadaşlar. Mayıs ayı maşallah. Bayağı bir sıcak şu anda geçiyor. Özellikle İstanbul için. Evet, hava durumu detayları da arkadaşlar inşallah aktaralım bakalım bu havalar daha ne kadar devam ediyor. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ayın 13'ü Cuma günü, hayırlı cumalar dilerim hepinize. Evet, şu anlık olarak baktığımızda ise arkadaşlar bugün günlük güneşlik sıcak bir hava vardı. Özellikle İstanbul'da da öyle. Evet, Edirne çevre 30 dereceye çıktı bugün arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla. Evet, şu an Marmara'da hafif bulutlanmalar görülebilir arkadaşlar. Hafif olarak bulutlanmalar şu anda görülüyor. Evet, yarın Batı Karadeniz ve İç Ege'de arkadaşlar gök gürültülü yağışlar hafiften görülebilir. Pazar günü ise evet bayağı bir kuvvetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Şöyle iç kesimlerin neredeyse tamamında Güneydoğu Anadolu batısında, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'da, Orta Karadeniz kesimlerinde, İç Ege'de artı Akdeniz'in yükseklerinde arkadaşlar gök gürültülü yağışlar bekleniyor ve Trakya'nın kuzeyinde pazar günü gök gürültülü yağışlar bekleniyor ki evet, pazar akşam saatlerinde arkadaşlar Doğu Anadolu'nun güneyi ve Güneydoğu Anadolu'nun kuzey kesimleri arkadaşlar kuvvetli bir şekilde etkilenebilir bu yağışlardan. Evet, ardından pazartesi arkadaşlar tekrar yağış bekleniyor. Evet, pazartesi tekrar bir yağışlı sistem. Bu sefer Trakya'da arkadaşlar kuvvetli olabilir. Batı Karadeniz'de yine görülebilir. Evet, salı günü tekrar bu yağışın güneye doğru ilerleme ihtimali var arkadaşlar.
Evet, salı günü böyleydi arkadaşlar. Salı günü gök gürültülü yağış Trakya'da da görülebilir. Çarşamba günü yani 16'sında yine güneye kayması bekleniyor. Havanın bu arada hava sıcak arkadaşlar. Hava bayağı inşallah sıcak olması bekleniyor. 20'sine kadar. Evet, 17'sinde görüyorsunuz arkadaşlar. Kuvvetli bir yağış inşallah şu anda Marmara ve Karadeniz'i etkileyecek gibi görünüyor. Özellikle Trakya'da arkadaşlar oldukça kuvvetli olabilir. Gök gürültülü, şimşekli bir şekilde. Önümüzdeki çarşamba günü. Evet, şu anda Marmara'da İstanbul'u etkileyecek gibi görünüyor arkadaşlar. İstanbul'da uzun süredir iyi bir sağanak yağış şu anda görünmüyordu. Önümüzdeki hafta inşallah İstanbul'da da etkili yağış görülebilir. Ve Karadeniz'in tamamı da arkadaşlar ve Orta Karadeniz'de şu anda evet kar görünüyor arkadaşlar. Evet, şu anda kar Orta Karadeniz yükseklerinde arkadaşlar kar görünüyor şu anda. Evet, gerçekten bir anormal durum diyebiliriz. Hayırlı olsun inşallah. Ardından yoğun, evet arkadaşlar yoğun bile olabilir şu andaki görüntüye göre. Evet, Doğu Anadolu'da iç kesimlerde arkadaşlar İç Anadolu'nun doğusunda yoğun bir kar yağışı bile görülebilir hatta. Özellikle yüksekleri, yani şöyle dağların biraz yüksekleri arkadaşlar, tepelerde bile kar yağışı görülebilir. Ayın 19'u 20'si gibi. Evet, hemen ardından yeni bir sistem daha bekleniyor arkadaşlar. Yine kuvvetli bir sistem. Bir sıcak hava dalgası görünüyordu şu andaki görüntüye göre. Bakalım o ülkemizi etkileyecek mi arkadaşlar? Evet, gerçekten anormal bir durum var arkadaşlar. Şu anda ayın kaçı bakalım. 14, 15, 16, 17, 18. Evet, 19'u 20'si arkadaşlar. 20 Mayıs'ta gerçekten anormal bir şekilde kar yağışları bekleniyor İç Anadolu'da. Özellikle doğusunda. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar inşallah. İnşallah bir don aksilik olmaz arkadaşlar. Evet, şöyle Sivas, Kayseri, Sivas arkadaşlar. Kayseri'de bile yoğun kar yağışı görülebilir. İnşallah bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok ilk defa rastladığımız bir durum diyebiliriz. Ardından havanın açması arkadaşlar yine 20'sinden sonra bir bu yağışın ardından tekrar bir sistem görülebilir kuzeyden. İnşallah bunu da ayrıntısını vereceğiz arkadaşlar. Şöyle sıcaklığa bakalım hemen.
Evet, şöyle bir arkadaşlar, sesim de tabii biraz gidiyor geliyor, kusura bakmayın. Evet, soğuk havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir soğuk hava bekleniyor şu anda. Evet, GFS'de şu anda Karadeniz'de gösteriyor arkadaşlar. ECMF İç Anadolu'da gösteriyor. Evet, ilk başta arkadaşlar rekor sıcaklıklar, ardından rekor bir sıcaklık düşüşü bekleniyor. Gerçekten hayırlı olsun inşallah arkadaşlar. Haziran'a doğru ilerlerken anormal bir soğuma diyebiliriz. Evet, GFS'de arkadaşlar bu soğuk havayı gösteriyor ve ardından çok kuvvetli bir ısınma gösteriyor ki İç Anadolu'da 35 dereceler görülebilir arkadaşlar. Evet, kar yağışının ardından çok kuvvetli bir şekilde sıcaklıkların artması bekleniyor İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da. Evet, gerçekten arkadaşlar hayırlı olsun inşallah. Çok büyük dalgalanmalar yaşıyoruz sıcaklıklarda. Bakalım bu yaz nasıl geçecek arkadaşlar. Zaten Temmuz'dan itibaren sıcak olması bekleniyordu tahminlerimize göre. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar inşallah. Bakalım nasıl bir yaz geçireceğiz. Evet, gelişmeler böyleydi arkadaşlar. İnşallah bu yağışın ve soğuk havanın da detayları, hatta sıcak havanın detaylarını sık sık vermeye çalışacağım arkadaşlar. Güncellemelerden haberiniz olması için videolarımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda izleyenler bayağı çok. Teşekkür ediyorum arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olmak için abone olun inşallah. Sorularınızı da cevaplayacağım. Yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Evet, hepinize iyi geceler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.